Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Deneme deposu yayınlarının sayılar fasikülünün çözümlerine devam ediyoruz. Kaçıncı denemeye geldik baba? Deneme 15'e geldik. Deneme 15'te her deneme öncesi yaptığım uyarı yapayım. Kendin çöz, süre tutarak çöz. Sonra gel çözümleri izle. Öğrenciler bazen yazdığı için söylüyorum. Full çekerken bile izle. Çünkü süre sıkıntısı çok yaşanıyor bu tarz sorularda, bu sayılar gibi konularda. Çözümleri izle, pratik yol, süre kazandırıcı taktikler ve soruya nasıl yaklaşılacağını öğrenebilirsin. 15. denemeyi çözdün. Süre tutarak çözdün. Geldin çözümü videosunun altına, 15. denemenin çözüm videosunun altına doğru, yanlış, boş, net ve süre yazıyorsun. Ve ne yapıyorsun? Dediğim gibi analizini yapıyorsun. Süre sıkıntı mı var, işlem hata mı var, konularda mı eksiğim var? Bunu analiz ediyorsun. Uzatmadan daha fazla Bismillah deyip birinci soruya dalalım. Dik dairesel silindir biçimindeki aşağıdaki kaplar kendi içlerinde eş aralıklarla ölçeklendirilmiştir. Şekil 1'deki suyun hacmi şekil 1'deki 2'deki suyun hacminin 3 katıdır. Buna göre şekil 1'deki kabın hacmi şekil 2'deki kabın hacminin kaç katıdır? Şimdi eşit ölçeklendirilmiş. Buradaki her bir parça A gram su alsın. Bu kaptaki her bir parça da B su alsın. Şekil 1'deki kap kaç tane hacmi vardır? 1, 2, 3, 4, 4'te 8A. Şekil 1'deki kabın şekil 2'deki kabın hacmine oranı 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 B'dir. Gider. Yani bana sorduğu neye dönüşüyor? A bölü B. İlk bilgi de burada var. Şekil 1'deki suyun hacmi. Bir parça A alıyordu. 1, 2, 3, 4, 5 A'lık su. Eşitmiş. Şekil 2'deki suyun B, B, 1B, 2B, 3B'nin şekil 2'deki su 3B'ydi ya. 3 katına. Yani 9B. A yazıyorum. A bölü B'yi istiyor musun sen? İki tarafı da 5'e böl. 5B'ye. Bu bunu götürecek. A bölü B eşittir. Bu da bunu götürecek. 9 bölü 5 aranılan cevap olacak. 1 Ceyhan. 2. A ve B birer doğal sayı olmak üzere verilenlere göre falan falan. Şimdi ben bunu 5 üzeri 8'i 5 üzeri 6 çarpı 5 üzeri 2 diye yazabilirim. Şimdi dikkat et. Bunları 5 üzeri 6 parantezine aldım. 5'in karesi eksi A. Yani 25 eksi A eşittir. Burayı da şöyle yapayım. İçler dışlar yapılacak ya. 5 üzeri B çarpı. Burası da 21 çarpı 5'tir. 5 çarpı 21. Bunların üstünü topla. 5 üzeri B artı 1 çarpı 21. Zaten 5'in kuvvetleri birbirine eşit. Önündeki sabit sayılarında birbirine eşit olduğu görülüyor. Yani 5 üzeri A eşittir 5 üzeri B artı 1. 25 eksi A da 21. Buradan 5 üzeri 6 bu, pardon A'nı yazdım. B buradan 5, A buradan 4 gelir. Toplamlar istenir. O da 9 olarak net şekilde bulunur. 2 Bursa.
3. Bir pozitif irrasyonel sayının elemanı olduğu uç noktaları doğal sayı olan en dar aralığa irrasyonel sayının evi denir. Hani hangisinin arasındadır demek. Yani pi 3,14 mü? 3 küsürlü bir şey. Yani 3 ile 4 aralığında dersem 3-4 aralığı evi oluyor. Buna göre bu sayının evi nedir? Şimdi kök 100 olsaydı 10. 10,1 gibi bir şey düşün. 10,1, 10 daha kök 20,1. Hani 20 bile düşünsen kök 20, kök 16 ile kök 25 arasındadır. Yani 4 ile 5 arasında kök 20 virgüllü bir şey de yine aynı aralıktadır. Ev 4-5 aralığıdır. 3 Ceyhan. İşte işaretleri iyi bilmekle alakalı bu. Fatma yukarıda verilen tam sayılardan 3 tanesini şöyle yapayım. Çarpıp böyle yapınca eksi gibi anlaşılır. Şöyle üstüne yazalım. Güzel. Eksi çarpı pardon 3 tane sayının çarpımı sonucu defterine yazacak. En büyük sayı yazılabilecek en büyük en küçük sayının toplamı. Bir defa. En büyük sayı istediğim zaman 3'ü pozitif olabilir. Ya da ikisi negatif, biri pozitif olabilir. Hangisi? 3'ü pozitif olursa tek bunlar olur zaten. 1 çarpı 4 çarpı 5'ten 20 gelir. Şimdi max değeri inceliyorum. Ya da 2 negatif seçersem şu ikisini seçmek yerine şu ikisini seçeyim ki eksi eksi zaten artı olacak, sayı büyüsün. Eksi 4 çarpı eksi 3, bu pozitifi de büyük seçeyim. Artı 12 5 ne çarpı 60. Aha, maksimum değeri ne olarak buldum? 60 olarak buldum. En küçük değer için de şöyle düşünüyorum. Ya 3 tane negatif seçerim. Sonuç negatif olur. Ya da 1 negatif 2 pozitif seçerim. Ki bunu göreceğiz şimdi. Şimdi 3 tane negatif seçersen burada zaten. Bunların çarpımı eksi 4 kere 3 12 6 kere 24. Güzel. Şimdi daha negatifini bulabilir miyim acaba? Onda da şu uyanıklığı yapıyorum. Bak bir negatif seçecektim. Daha negatif eksilik aşağı gitsin diye eksi 4 seçerim. Sonra da iki pozitifi de büyük seçerim ki negatifle çarpıldığında daha aşağı düşsün. 4 kere 5 20, 4 ne çarpı 80 eksi 80. Minimum değeri de eksi 80. Artı 60 ve en küçük değer olan eksi 80'i topladım mı da eksi 20 aranılan değer olur. 4 Adana. İşte değerlendireceğiz soru tarzlarını. X, Y, Z reel sayılarının mutlak değerleri aşağıda verilen sayı doğrusunda gösterilmiştir diyor. Şimdi kıyaslama yapacağım için tablo oluşturayım. Şöyle yapalım. Güzel. Şimdi X, Y, Z pozitif olsaydı ne diyecektim? X küçüktür Y ama mutlağı da o zaman X'in mutlağı da Y'nin mutlağından küçük. Ama iş değişiyor. Mutlağı küçükken toplamları pozitif oluyor. O zaman şöyle düşünürüm ben. Çünkü neden? X de pozitif olsa pozitifle pozitifin toplamı pozitif ama tek yetmez. Şu yorumu da yapayım. Nasıl olabilir? İkisinin toplamı sıfırdan büyükse sallıyorum. A artı 2 olsun. 2'nin mutlağı 2'dir. Y'nin 3 4 olsun. Sallıyorum. Yorum yapıyoruz. Y'yi 4 kabul edersen artı 4 diyelim. Artı 4. 4 Z ne olur? Eksi 4'ten küçük. Z negatif bir sayı oluyor. Eksi 5. Sallıyorum ya. Tamam. Böyle bir yorum var. İhtimal var. X ile Y'nin toplamı sıfırdan küçükken nasıl olabilir? Bu eksi 2, bu artı 3 olabilir. Eksi 2'nin mutlağı 2, Y 3 ise mutlağı 3 sağlanabilir. Yani x eksi 2, y artı 3 olabilir. 3'ü buraya karşıya at. Eksi 3'ten küçük, y negatif çıktı. Eksi 5 diyelim. Sağ. Başka bir ihtimal yok. Bu iki ihtimal var. Yani x, y, z işaretleri sırasıyla ne olacak arkadaşlar? Bak artı artı eksi olabilir. Aha bu olabilir. Ya da eksi artı eksi olabilir. Aha bu olabilir. Bu ihtimal gelmiyor. Hangisi olabilir? 2 ve 3'ün olabileceğini görüyorum. Edirne. 6. N tane top altlarında numaraları yazılı 5 kutuya dağıtılıyor. Her kutuya en az numarası kadar top konuluyor. Kutulardan birinde 10 tane top olduğu bilinmektedir. Buna göre n yani topların toplamı adedi en küçük nedir? Şimdi en az burada 1 var. En az 2, en az 3, en az 4, en az 5 tane var. Kutuların sayı üzerine yazan sayı kadar en az var. Bir tanesinde 10 var. Şimdi şöyle düşünüyorum. Ben sayıyı en küçük yapmak istiyorum. Ben tutar buna 10 verirsem bu büyükler hala büyük. Bunları küçültemem. Küçükler küçük kalsın. Niye büyüteyim? Ben bu büyüğü 10 yaparım. 10 tane olan top bu olsun. Neden? Top sayısını sadece 5 arttırdım. Ama bunu 10 yaparsam 9 arttırıyorum. Ben çok arttırmak istemiyorum sayıları. Kutu sayısını. Pardon, top sayısını. 10 tane top bulunan kutu 5 numaralı top olur. En küçük değer için. Toplam top adedi de 10, 14, 17, 19, bir daha 20 bulunur. 6 Bursa. Şöyle biraz daha yaklaşmak istiyorum arkadaşlar. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere aşağıda verilen sayı doğrusu üzerinde 4 farklı sayı işaretlenmiştir. Buna göre 0 sayısı hangi bölgededir? Şimdi bir defa sayı doğrusuna bakıyorum. A artı B küçüktür A'dan. İki taraftan A gider. B'nin sıfırdan küçük bir sayı olduğu görülüyor. B negatifmiş. Peki A 10'dan küçükse A hayli hayli negatif. İki negatifin toplamı hayli hayli negatif. Güzel. A, B X de negatifti. Negatifle negatifin çarpımı pozitif. Eksinin artıya geçtiği yerde 0 vardır. 0 bu aralıkta bir yerdedir. Yani sarı bölgededir. 7 Denizli.
İyi okunması gereken bir soru. Öğrenci iyi okumazsa ya bunun birden fazla doğru cevabı var buna soru diyebilir. Şöyle yapalım, az daha alalım kenara. Bir doğal sayının tüm rakamları her bir asal çarpanından daha küçükse bu sayıya güçlü sayı denir. Buna göre hangisi güçlü sayıdır? Yani 124 62 çarpı 2'dir. 62 de 31 çarpı 2 çarpı 2. Yani bunun asal çarpanları 2 ve 31'dir. Dikkat edin. Bütün rakamlar bütün asallardan küçük olacak. Bir sayısı bundan da küçük, bundan da. 2 bundan küçük değil. Hepsi için sağlaması lazım. 105 de 3 çarpı 5 çarpı 7'dir. 21 çarpı 5'tir ya. Böyle yazdım. Bunun asalları 3, 5 ve 7'dir. 1 bundan küçük, 0 küçük, 5 küçük değil. Bir tane bile, yani rakamların hepsi en küçük asaldan bile küçük olacak. 91 sayısı nedir? 3 çarpı 17'dir. İkisi de asaldır zaten. Asalları 3 çarpı 17'dir. 9 bundan büyüktür. Bu da gitti. Küçük olacak. 36 zaten şöyle düşün. 4 çarpı 9'dur. 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi. Bunun asalları 2, bunun asalları 3. 3 bundan büyüktür. Büyük olmayacak. 21 3 çarpı 7'dir. Asal çarpanları bunlardır. 2 bundan da küçük. 1 de bundan küçük. 2 7'den küçük, 1 de küçük. Yani rakamların hepsi bütün asallardan daha küçüktür. Güçlü sayı 21 olur. 8 Edirne. Az uzaklaşalım. Kör olacağız. Bir ağaç modelinde en altta yazan sayı her dal ayrımına geldiğinde dal sayısına bölünecektir. Yani buradan buraya 12 geldi. Artık 6 6 diye gidecek. 6 buraya geldi. 3 parçaya bölünecek. Bölünmüş halde gidecek. Örnek verilmiş. Tamam. Şekilde verilen, şöyle biraz daha yaklaşalım. Şekilde verilen ağaç modelinde 1 ve 2 numaralı dalların uçlarında yazan sayıların toplamı kaçmış? 24 ise A nedir? Şöyle yapalım. Dikkat et. Burada bir 3'e bölünme var. Sonra 2, 2, 2, 2. 4 tane 2, 2 üzeri 4'ü anımsatıyor bana hep çarpım mantığıyla. 16, 3 ne çarp? 48. Öyle düşünelim. X'te desen olur tabii. A'yı da yapsan olur da ben kolaylaştırmak istiyorum. Burada çıkan sayı 48. 3'e bölündüğü zaman bir dahaki ağza gelene kadar 16x, 16x, 16x olur. Bu iki eş parçaya bölünecek 8x, 8x. 16x iki eş parçaya bölünüyor 8x. Bu da 8x ama buraya kadar geliyor. 2 eş parçaya bölünüyor 4x, 4x. 16x iki eş parçaya bölünür 8x, 8x. 1 ve 2 numaralar dallarda yazanların toplamı 4x, 8x daha 12x. Bu toplamı 24 olarak vermiş. X 2. A en baştaki sayı 48'dir. 48x'tir. X'i 2 buldum. A 48 çarpı 2'den 96 olarak bulunuyor. Yani bakalım kaçıncı sorumuz arkadaşlar, dalmayalım. 9 Denizli.
Hadi görelim. Kolay soru. Kendin de dene bunu illa. A, A, B, B, A, B ve B, A iki basamaklı doğal sayılardır. Bundan ne sonucu çıkarıyorum? A ve B ikisi de iki basamaklı sayının onlar basamağına geldiğine göre A da B de 0 olamaz. Bu yorumu yapabilirim. BA yaşında olan biri 18 yıl sonra AB yaşında olacaktır. Buna göre BB yaşında olan biri kaç yıl sonra AA yaşında olur? Şimdi BA yaşında olan biri yaşının üstüne 18 ekleniyor. Yeni yaşını veriyor. Yani AB yaşı. Şimdi 18. Bu 10A artı B idi. Bu 10B artı A karşıya gider. Eksi 10B eksi A. 18 eşittir. Bak bu 9A. Eksi 9B. 18 eşittir 9 parantezinde A eksi B. İki tarafı da 9'a böl. A eksi B 2'dir diyorsun. Elde edilecek ilk bilgini buluyorsun. Şimdi bunu kullanmak var. Diyor ki BB yaşında olan biri kaç yıl sonra? X yıl sonra olsun. Eklenir. AA yaşında olur. Burada 11B var. Artı X eşittir. Burada da 11A. Karşıya at eksi 11B diye. X burada 11 parantezini al. A eksi B. A eksi B'yi ben boşuna mı 2 buldum? 2 çarpı 11'den 22 yıl sonra şartlardaki yaşa ulaşır. 10 Denizli. Evet. Yaklaşalım. Çok kör olmadan tabii. A, B'den büyük olmak üzere iki basamaklı AB doğal sayısının rakamları toplamının 3 katı, rakamları farkının 5 katına eşitse bunlarda BA sayısı ile ilgili AB değil, BA sayısı ile ilgili hangisi kesinlikle doğrudur? AB'nin rakamları toplamı nedir? A artı B. Bu rakamları toplamının 3 katı. Rakamları farkı şu büyük vermesinin mantığı o. Büyükten küçük çıkarımı fark bulunur. Bunu 5 katına eşit. 3'ü içeri dağıt. 3A artı 3B. 5'i içeri dağıt. 5A eksi 5B. Bunu buraya atarsam, bunu buraya atarsam 2A eşittir 8B'den A eşittir 4B. Şimdi BA sayısı ile ilgili yorumumu yapıyorum. B 0 olmaz zaten. B1 verirsem A4, B2 verirsem A8, B3 verirsem A12 olur. Rakamlıktan çıkar. Bunu veremiyorum. Yani BA sayısı 14 ve 28 olur. 7 yine bölünebiliyor mu? İlla ikisinde de 14'te 28'de 7'ye bölünür. Bu kesinlikle doğru. 4'e bölünür mü? Bu bölünür ama 14 bölünmez. Gitti. Kesinlikle diyor. Çift sayı mıdır? 14, 28 çift sayıdır. Hangilerinin kesinlikle doğru olduğunu görüyorum? 1 ve 3. 11 Edirne. 12. Soru kökünü dikkatli oku. Şöyle hatta yanaşayım isterseniz arkadaşlar. A, B, C ne diyor? Birer asal sayı.
Verilen ifade 32 eşit olduğuna göre C, B, C çarpımının alabileceği değerler. Şimdi A parantezinde ben bunları alırım. Ne oldu? B artı C eşittir. 32 zaten 2 üzeri 5 ya. Tek asal çarpanı var 2. O zaman 2, mecbur A2 olacak. Asal çünkü. 2 olduğuna göre B artı C ne olacak? 16. 2'nin 16 çarptım 32. Şimdi B artı C. 10'la işim var artık. 16. İki asal sayının toplamı 16 ne zaman olabilir diye yorumlamaya çalışıyorum. En küçük asaldan başlayayım. 2 verirsem 14, C asal olmuyor. 3 verirsem 13 oluyor, asal oluyor ikisi de. 5 verirsem 11 güzel asal oluyor. 7 verirsem 9 oluyor, asal olmuyor. Daha başka değer bulamayacaksın zaten. Tamam mı? B çarpı C 3 çarpı 13, 3 ve 13'ü kabul edersem çarpımları 39. 5'i 11 kabul edersem çarpımları 55 oluyor. B çarpı C'nin alabileceği değerler bunlar. Toplamını soruyor. Bu da 94 olarak bulunuyor arkadaşlar. 12 Adana. Arkadaşlar bu denemenin de canını okuduk. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.